Çekil, kalk üstümden. Ha! Evvel zaman içinde iki savaşçı vardı.
Bana bir baharatlı ton balıklı sushi kap gel hadi. Kendine de bir şeyler al.
Kardeşler büyüdükçe uzaklaştı ve yeni bir dönem başladı. Orta yaşlar.
Baba, Ted amca Noel'de bize gelecek mi?
Hayatım bazen büyümek uzaklaştırır.
Ted amca, seni çok özledim.
Aferin kızıma.
Woohoo!
Her şeyi parayla çözemezsin.
Çözebilirsin Tim.
Hiç değişmemişsin. Hala koca bir bebeksin. Şunu emtim.
Hayır sen em... Çek şu emziği suratımdan.
Affedersiniz. Bölmek istemezdim zira hayranlıkla izliyorum ama neden birlikte emmiyorsunuz? Ha, uuu!
Hmm.
Of.
Konuşabiliyor.
Hem de nasıl?
Aile işine girdim. Artık bana çalışıyorsunuz moruklar.
Oh!
Bebek şirketi yetişkinleri kırk sekiz saatliğine bebeğe dönüştüren bir formül geliştirdi.
Yeniden bebek mi olacağım yani?
Oh! Oh! Hey!
Evet, dönüşüm süreci bir garip. Oo, bebek şirketi bununla ilgili tüm hafızanızı silecek.
Ah!
Ee, mesele nedir?
Kötü niyetli bir dahi bebeklere çok yaramaz olmayı öğretiyor.
Bebek devrimi başlıyor.
Tanınmamak için kılık değiştirmeliyiz.
Oh! Ah!
Bana ne yaptın sen?
Aa, gerçekten mi? Denize mi açılacağız? Aa, olamaz. Aa! Aa!
iki bin yirmi birde.
Bana arka çıktığın için teşekkür ederim.
Sen kardeşimsin. Aile üyeleri birbirine destek olur.
Formül etkisini yitirmeden acele etmeliyiz. Bu ne ya? Aman da karate kıyafetimi giyermiş. Ay, inanmıyorum, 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 inanmıyorum. Bence bu konuyu parayla çözebiliriz. Hoppala cuppala.
Patron Bebek iki Aile Şirketi yakında sinemalarda.